Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ETS2 1.57 Türkiye haritası modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle açıklamalar kısmına verdiğim linkten bu dosyayı indiriyoruz. Sonra buna sağ tık WinRAR, buraya ayıkla diyoruz. Ayıklama işlemi bitene kadar kısa bir süre bekliyoruz. Evet, ayıklama işlemi bitti. Buradan hemen dosyamızı açıyoruz. Bir dosya daha var. Bunu da açıyoruz. Buradakileri kesiyoruz. Belgelere gidiyoruz. Belgelerde Euro Truck Simulator 2'yi buluyoruz. Yani şu dosyayı bulacağız belgelerde. Sonra bunu açıyoruz. Burada mod dosyası var. Bunu da açıyoruz ve buraya dosyalarımızı yapıştırıyoruz. Evet, şimdi hemen oyunumuza geçelim. Peki mod bölümünü attık. Bitti mi? Bitmedi. Oyunumuza giriş yapıyoruz ve burada modlar bölümü var. Bunu açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Part 1, Part 2, Part 3. Sırayla Part 1, Part 2, Part 3. Onayla diyorum. Tamam, bitti. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye haritası oyuna eklenmiş. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve tabii ki bende kalın.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.